O bu yola baş koymuş. Ömrü olsa da heder. Harikalar yaratır. Yaşasa da derbeder. Küsen tavşan misali, daha olsa da bir haber. Hiçbir zaman dikkate alınmayan sanatçı. Ağzıyla kuş tutsa da bilinmeyen sanatçı. Çalar, söyler sazını, şarkıları telinde. Yazar durur kalemi, şiirleri dilinde. Kimselere aldırmaz, yaşar kendi halinde. Ortalarda alınıp salınmayan sanatçı. Sanatını katsa da bilinmeyen sanatçı. Şarkıları doyumsuz, bulunmasa timsali. Şiirleri rakipsiz, olmasa da emsali. Bakarlar görünüşüne, ye kürküm ye misali. Yazdıkları okunup çalınmayan sanatçı. Eserleri satsa da bilinmeyen sanatçı. Rızkı peşinden koşar. Fazlasına el sürmez. Önce insanlık gelir. Serveti gözü görmez. O vakur duruşundan ölse de taviz vermez. Gücense de sitemde bulunmayan sanatçı. Günlerce aç yatsa da bilinmeyen sanatçı. Ömrü geçmiş kahırla, kadehlerde, şişede, onu gören olmamış, mutlulukta, neşede. O çılgın curcunayı seyreder bir köşede. İlgi görüp yüzüne gülünmeyen sanatçı. Her acıyı tatsa da bilinmeyen sanatçı. Yıllar belini büker, tutmaz olur dizleri. Heyhat, vakti geçince anlam bulur sözleri. Derdi içine akar, görmez olur gözleri. Ağlasa da gözyaşı silinmeyen sanatçı. Kör talihe çatsa da bilinmeyen sanatçı.
Görmüş, geçirmiş üstad, tahmininde yanılmaz. Adından söz edilmez, it yerine konulmaz. Unutulur, kaybolur, esamesi okunmaz. Cümbür cemaat namazı kılınmayan sanatçı. Gözü açık gitse de bilinmeyen sanatçı.